Ey Rabbim, sensin gariplerin sığınağı, sensin gözyaşlarımıza değer veren. Ne zaman ruhum sıkılsa senin kapındayım. Ne zaman dara düşsem Allah derim. Ne zaman kalbimi taşıyamaz duruma gelsem fe innemal usru yusra der, sana yönelirim. Her zorluğun arkasından bir kolaylığın geleceği müjdene sığınırım. İşte ey Rabbim, hani sen elem neşrah leke sadrak diyenlerin ruhlarına genişlik ve huzur veriyorsun ya, benim ve Müslüman kardeşlerimin de göğsüne genişlik ve huzur ver. Bizim de belimizi büken yüklerimizi üzerimizden kaldır. Öyle mümin eyle ki bizi, pişmanlıklarımız bizi sana döndürsün. Biz yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz.